Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox oynayacağız arkadaşlar ve Roblox'ta hikaye oyunu oynayacağız. Videomuza like ve abone olmayı unutmayın. Kaç gündür yani aynen kaç gündür video atmıyorum. Sizin için bugün video çekeceğim. Videomuzu like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tıkladım. Evet, bu benim karakterim. Cam. Evet arkadaşlar, amaç lavabodan su içmek ama biz başka sonları da varsa onları da şey yapmak.
Sahile uzandım, yeter usandım. Delale.
Evet arkadaşlar, daha demin dedem aradığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Burası ne? Evet, burası. Evet. Yani bu benim hikayem aslında, hani yani genelde hikayelerin, evet, gidip lavabodan bir su içmek. Evet, burası lavabo değil mi? Nereden su içiliyor? Arkadaşlar, nereden su içiliyor biliyorsunuz? Burası lavabo o zaman. Nereden içiliyor lan? He? Tamam, şimdi oldu. Evet arkadaşlar. İçtik. Evet. Evet, kuyuya gideceğiz. Amaç dışarıdaki suyu. Şurası kuyu herhalde, tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu like ve abone olmayı unutmayın. Ben bunu telefondan oynuyorum arkadaşlar, mobilden.
Ya dışarıdaki suyu iç diyorsun da. Nereden bulacağım onu şimdi yani. Koyu dışarıdaki suyunu iç. İçtik mi? İçtik. Ne diyorsun lan? İngilizce bu. Ya arkadaşlar ben de İngilizce anlamıyorum ki ya. Al. Tekrardan İngilizce döndü. Ha, hiçbir şey anlamıyorum bari. Amaç. Küvet doldur. Küvet. Yok, yağmur makinesine gerek yok. Ne lan? Aman bana ne? İçeri gir. Burası kilitli. Küveti doldur derken küvet bu mu? Aynen. İçine mi gireceğim? Girdim. Dolduruyoruz küvetimizi. Daha demin dedem aradı bu arada arkadaşlar. Ve biz şu anda hikaye oyununu oynuyoruz. Yok, bununla mı işeceğiz? Maşallah. İçti. Bugün yani birkaç tane daha video gelebilir arkadaşlar. Bugün çok fazla video çekeceğim. Yani gelebilirse. Evet, daha demin gittiğimiz yere gideceğiz. Açtım. Evet, buraya geldik arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Bir dakika, bu ne lan?
Yeraltı nasıl açılıyor ki? Nereden açılıyor? Yeraltı nereden açacaksın ki? Hı. Buradan mı açacağız? Yuh. Evet arkadaşlar, açılıyor. Ya yuh. Bunu da içiyorsan. Maşallah çok susamış bizim karakterimiz. Hadi ben de şu an arkadaşlar, ben de gerçek hayatta susadım yani. Birazdan içeceğim. Yuh. Yani evi de patlatalım tam olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuzu like ve abone olmayı unutmayın. Bakalım. Okyanus suyu iç. Yuh! Okyanus nerede lan? Okyanus nerede? Okyanus suyu. Okyanus suyu. Arkadaşlar okyanus suyu nerede? Evet arkadaşlar, okyanus suyu da içeceğiz şöyle bir. Maşallah, aha, bütün suyu içiyoruz yani. Ölüp kalırız böyle gidersek. Oha! Suyu bitirdik. Sırada? Sırada hangi su var? Evet arkadaşlar, bu bir hikayedir bu arada. Eğer böyle bir daha hikaye oynamamı istiyorsanız baba like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir roket gemisi sipariş et. Nereden sipariş ediliyor? Herhalde oyunun sonlarına doğru geldik arkadaşlar. De ben nereden sipariş edeceğim? Ha, anladım. Bilgisayardan. Sipariş vereceğiz arkadaşlar. Otur. Ne oldu, sipariş verdik mi?
Al işte, hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar şimdi dışarı mı çıkacağız, ne yapacağız anlamadım ki. Neyse bir dışarı çıkalım. Evet, gelmiş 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 gelmiş. Evet arkadaşlar, eğer bunu fazla başka <coughs> bunun başka şeyleri var mı? Sonları onu bilmiyorum. Bakalım. Ve uzaya geldik. Evet, uzaya geldik arkadaşlar. Videomuzu like ve abone olmayı unutmayın. Bakalım ne olacak. Evet, kazanıyorsun. Boşluk sonu. Güzel. Telif yeriz. Telif yeriz ha. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu like ve abone olmayı unutmayın. Hapşıramadım. Videomuzu like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.